Merhaba arkadaşlar. Bugün kroşe bükümlerini yaptığımız bölümlü hareketli protezimizin kayıt planını hazırlayacağız. Buradaki kroşeler tutan fazla mumları alacağım. Daha sonra palatinallerinde çizmediğim ekvatorlarını çizeceğim. Undercut alanlarına blockout yapacağım. Sonra fotoplaktan kayıt planını hazırlayacağım.
No, I'm not a writer.
Okay.
If I find my way home, yeah. Wouldn't it be crazy? Would you still amaze me? Wouldn't it be crazy? Would you still amaze me?
Kroşeleri yerlerinde tutan ve yüksekliği yapmayı sağlayan mumları temizledim, fazlalıklarını. Şimdi dediğim gibi ekvatorları işaretleyeceğim palatinallerde. Daha sonra blockout yapacağım. Yine kalemi dik bir şekilde tutuyorum arkadaşlar. Ekvatorları çiziyorum. Zaten bu dört dişte işaretlemelerimizi daha önce yapmıştık. Şimdi anterior bölgedeki dişlerimin de ekvatorlarını belirledim lingualde. Şimdi undercut'lara blockout işlemi yapacağım.
Wouldn't it be crazy? Would you still amaze me? Wouldn't it be crazy? Would you still amaze me? If I find my way home, yeah.
This is the move
For those who
No, I'm not a writer.
Okay.
If I find my way home, yeah. Wouldn't it be crazy? Would you still amaze me?
Undercut bölgelerimize mum ilavelerini yaptık. Şimdi keskin bir spatülle düzeltmelerimi yapacağım arkadaşlar.
Wouldn't it be crazy? Would you still amaze me? Wouldn't it be crazy? Would you still amaze me? If I find my way home, yeah. If I find my way home, yeah. Wouldn't it be crazy? Would you still amaze me? Wouldn't it be crazy? Would you still amaze me? Wouldn't it be crazy?
Would you still amaze me? Wouldn't it be crazy?
Blockout'larımızı yaptık arkadaşlar. Şimdi kayıt plağı için fotoplak kullanacağım. Fotoplağı yerleştirmeden önce yüzeyleri ince bir vazelin tabakasıyla izole edeceğim arkadaşlar. Vazelini bir fırça yardımıyla yüzeylere sürüyorum arkadaşlar.
No, I'm not a writer.
Okay.
If I find my way home, yeah. Wouldn't it be crazy? Would you still amaze me? Wouldn't it be crazy? Would you still amaze
Vazelini bukkallere de sürüyorum çünkü yapacağım kayıt plağı bukkallere de uzanacak arkadaşlar.
me? Wouldn't it be crazy? Would you still amaze me?
Dişlerin önüne geçmeyecek arkadaşlar kayıt plağı. Burada zaten ekvatorları çizmiştik. Ekvatorlarını örtecek şekilde. Burada distallere gelmeyecek. Resiprokal plak yapacağız molarlara. Şimdi fotoplakla arkadaşlar başlıyorum. İhtiyacım olmayan bölgeleri keseceğim. Hemen burada anterior bölgeyi şöyle kesiyorum. Burada da premolardan sonra, burada kaninden sonra kroşelerin üzerine güzelce baskılıyorum.
No, I'm not a writer.
Okay.
Pale bölgesindeki fazlalığı alıyorum.
Would you still amaze me? Wouldn't it be crazy? Would you still amaze me? Wouldn't it be crazy? Would you still amaze me? Wouldn't it be crazy? Would you still amaze me? If I find my way home, yeah. If I find my way home, yeah. Wouldn't it be crazy? Would you still amaze me? Wouldn't it be crazy? Would you still amaze me?
Eğer hazırladığınız modellerde bukkalde sulkuslara doğru undercut alanları varsa oralarda blockout yapmayı unutmayın arkadaşlar. Benim modelimde yoktu.
If I find my way home, yeah.
This is the
For those who
No, I'm not a writer.
Okay.
If I find my way home, yeah. Wouldn't it be crazy? Would you still amaze me? Wouldn't it be crazy? Would you still amaze me? Wouldn't it be crazy? Would you still amaze me? Wouldn't it be crazy? Would you still amaze me? If I find my way home, yeah. If I find my way home, yeah. Wouldn't it be crazy? Would you still amaze me? Wouldn't it be crazy? Would you still amaze me? Wouldn't it be crazy? Would you still amaze me? Wouldn't it be crazy? Would you still amaze me? If I find my way home, yeah.
This is the move.
For those who
Kayıt plağım sertleşti arkadaşlar.
Okay.
Şimdi iki taraftan kontrollü bir şekilde çıkartacağım.
Wouldn't it be crazy? Would you still amaze me? Wouldn't it be crazy? Would you still amaze me? Wouldn't it be crazy? Would you still amaze me? Wouldn't it be crazy?
Şimdi kayıt plağımı çıkardım. Anteriorda bulunan keskin kenarları yumuşatacağım. Resiprokal plakların keskinliklerini alacağım ve kayıt plağını hazır hale getireceğim arkadaşlar. Çok kalın grenli olmayan bir canavar frezle yüzeyleri düzelteceğim arkadaşlar.
If I find my way home, yeah. Wouldn't it be crazy? Would you still amaze me? Wouldn't it be crazy? Would you still amaze me? Wouldn't it be crazy? Would you still amaze me? Wouldn't it be crazy? Would you still amaze me? If I find my way home, yeah.
This is the move.
For those who
No, I'm not a writer.
Okay.
If I find my way Oh yeah. Wouldn't it be crazy? Would you still amaze me? Wouldn't it be crazy? Would you still amaze me? Wouldn't it be crazy? Would you still amaze me? Wouldn't it be crazy? Would you still amaze me? If I find my way home, yeah.
Düzeltmelerim bitti arkadaşlar. Biraz buradaki kalınlığı incelteceğim. Daha sonra artık diş çizimi aşamasına geçebiliriz arkadaşlar.
If I find my way home, yeah. Wouldn't it be crazy? Would you still amaze me? Wouldn't it be crazy? Would you still amaze me? Wouldn't it be crazy? Would you still amaze me? Wouldn't it be crazy? Would you still amaze me? If I find my way home, yeah.
This is the most For those who.